Yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Tofaş Doğan iki bin bir model aracımızın klimalı aracımıza ee, arka camları otomatik yaptık. Orijinali gibi, yani ön camlar orijinal zaten. Ee, şöyle göstereyim ben sizlere yine. Şöyle orijinalinden elektrikli olduğu gibi, yani şöyle görüyorsunuz. Olduğu gibi ön camları elektrikli gibi arka camları da elektrikli yaptık. Hatta hangi tarafı yapmıştım ben? Şu tarafı yapmıştım arkadaşlar. Şöyle zaten ilk öncelikle kapıya geçmeden önce elektrikli, e, ön cam elektrikli orijinal bu, e, cam motorlarını bulmamız gerekiyor. Arka camları otomatik yapmak isteyenler vardır illaki. Aslında çok bir, e, meşakkatli bir işlem değil aslında. Hani elektrikçilere gidip dokuz on bin lira paralara vermeye, bayılmaya gerek yok. Sadece bir elektrikli cam modu, motorlarını temin ettiğimiz sürece şöyle orijinal olanlar spiral borulu sağ sol olacak şekilde arkadaşlar. Mesela sağ sol, e, çünkü sağ ön kapının elektrikli cam motorunu, misal bu, e, sol ön kapının elektrikli cam motorunu aldım ben, sol arka kapıya taktım. E, bu aracın üzerindekiler orijinaldi, ön camdakiler. Ben ne yaptım? Aracın önde, öndeki orijinal, yani bu spiral borulu olan cam motorlarını arkaya geçirdim. Ha, öne de normal piyasadaki S G R marka veya Invest marka olan cam motorlarını temin edip öne taktım yani. Çünkü e, ya ekstradan alabilir, ekstradan bulabiliyorsanız tabii arkaları da orijinal yapabilirsiniz. Önler orijinal kalıp böyle bulma şansınız varsa. Her neyse arkadaşlar şöyle diyeyim. E, arka, arka sağ kapıyı yaptım ben elektrikli. Şöyle arka sağ kapının şöyle görebiliyorsunuz. Şu kısmı elektrikli yaptım. Bunun da yapılış biçimini tabii kameraman bir arkadaşımız olmadığı için detaylı gene gösteremeyeceğim. Ben sadece yapılış biçiminden biraz, biraz, e, ufak tefek detay vereceğim. Şöyle kontağımızı açalım. İlk öncelikle sizlere göstereyim bir çalışma hızını. Bir dakika, anahtarı nereye koyduk? Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim zaten. Bu orijinal olan spiral cam motorları, e, zaten yani piyasada şu an satılanlar S G R marka veya Invest marka olan cam motorları var ya arkadaşlar. Misal onları taktığımızda, e, ön camları misal yani taktığımızda daha fazla hızlı kaldırıyor. Neden? Çünkü yeni, hem yeni içindeki bakır, sargılar falan filan yeni olduğu için daha fazla canlı kalkıyor. Ama şimdi bu üzerindeki yıllı kaç yıldır var bilemiyoruz. Kaç yıllık motor. Sonuçta bunun içinde de sargı var. Manyetik bobinler var. Kaç yıllık motor olduğu için bunlar biraz nazlı kalkıyor. Hafiften biraz yani sakin sakin kalkıyor, öyle diyeyim mesela. Ama mesela bu, e, ön, bu orijinal motorları arkaya taktım. Önleri ben or-, yeni aldım. Ön cam motorlarını yeni aldım. Normal piyasa malı S G R işte. Onu aldım ama bayağı bir canavar gibi kaldırıyor yani sol ön camı misal, e, Sağ ön cam, sol ön cam için aldım. Yeni piyasadaki motorları taktığımızda fıstık gibi, yani jet hızıyla kaldırıyor motoru. Niye? Yeni üretimli olduğu için, yeni olduğu için, haliyle içindeki her şey yeni olduğu için ondan biraz daha canlı kalkıyor. Ama şimdi biz orijinal e, ön cam motorlarımızı arkaya geçirdiğimiz için normal biçimde kaldırması zaten bizim için kafi, yeterli. Şöyle ben öncelikle hızını göstereyim arkadaşlar. Şöyle kontağımızı bir açalım. Biraz karanlık ortam, kusura bakmayın. Hani bunu ön bilgi vereyim dedim, yani biraz bilgilendireyim dedim ondan dolayı arkadaşlar. Şöyle kontağımızı açalım. Arabayı çalıştırmadan zaten deneyeceğiz arkadaşlar şu an. Şu an yarım kontağımız açık. Şu an arkaya geçelim. Hani araba çalıştığında biraz daha canlı kalkar tabii haliyle kontak, yarım kontak açıkken. Şu an hatta ışığımız yanıyor, yanıyor farkındaysanız. Şöyle belli oluyor mu bilmiyorum ama şu an ışığımız yanıyor. Mesela şu an uzak çekim yapayım bir saniye. Şu an mesela indireceğim. Şöyle indiriyor, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an inmiş bir şekilde görüyorsunuz. Şu an kaldırıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle gördüğünüz gibi kapandı. Dediğim gibi arkadaşlar hani bunlar, bu hız yeterli, kafi. Bu normal yani, olması gereken bu yani. Hani daha fazla biraz daha hızlı olsun falan filan diyorsanız dediğim gibi. E, çünkü ben orijinal ön cam motorlarını arkaya taktığım için kaç yıllık motor yani on yıllık mı on beş yıllık mı belli değil. Haliyle biraz nazlı kalkacak ama normal biçimde normal bir olması gereken şekilde kalkıyor. Ha, biraz daha rahat kalkmasını istiyorsanız şöyle söyleyeyim. Bu camın geçtiği kanallar şu alt bölümden altına kadar veya hem sağ hem sol için geçerli. Buralara gres yağı da dökebilirsiniz. Bunun geçtiği kanallar biraz daha sıkışması gidecektir. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar şu ben arabanın arka sağ tarafını yaptım. Şöyle tekrar göstereyim. Arka sağ tarafı görüyorsunuz. Buranın elektriğini montajını bitirdim. Kablolamasını falan güzelce montajını yaptım. Onu bitirdik. Sadece şu an sol arka yapacağım. Yani şöyle kontağımızı kapatalım. Akümüz bitmesin, ne olur ne olmaz. Şimdi arkadaşlar şu görüyorsunuz sol arka kapıyı söktüm. Şimdi buna da yapacağım. Nasıl yapılıyor? Yani şimdi yaparken detaylı çekemeyeceğim. O yüzden şimdilik kusura bakmayın. Sadece biraz bilgi vereyim. Şimdi arkadaşlar ön orijinal cam motorunu aldık. Kenara koyduk. Şöyle koyduk. Tamam mı? Şimdi ilk öncelikle şuradan bir, bir buçuk santim böyle ucundan kesiyoruz. Hatta ben kestim. Çünkü cam oturmuyor. Tam o camın kızağı tam buraya denk geldiği için cam aşağı inmiyor yani. O yüzden buradan bir buçuk santim, bir altmış, bir elli santim kesiyoruz. Şuradaki orijinalinde iki tane vida olur burada, onluk vida. Bunları da kestim ben. Spreyle düzledim şu şekil. Şimdi arkadaşlar zaten cam motorumuz montajı nasıl, bir saniye. Aynen.
Şuradan delik açacağız arkadaşlar matkapla. Tam şu bölümden onluk vida girmesi için. Çünkü şuraya göstereyim ben size şöyle kapıdan. Şimdi arkadaşlar sol arka diyelim arka döşemeleri söktük. Şuradan arka döşemeleri söktük. Şurada bir perçin oluyor. Yani şöyle şu makara oluyor, yani bunun arkasında bir makara oluyor. Perçin gibi bir şey. Ben burayı ilk öncelikle burayı deliyoruz yani. O perçini, makarayı çıkardım ben bir. Zaten kirko olaylarını çıkarıyoruz. Manuel kirkoları falan çıkarıyoruz komple buradan. Şuradaki makarayı da çıkardım. Buradaki makarayı da çıkardım. Sadece şurayı deliyoruz. Şuradaki makarayı biraz perçini pensile kıstıra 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 çıkardık. Ee, ondan sonra kelebek camını çıkarıyoruz. Şurayı komple çıkarıyoruz. Arka camı çıkarıyoruz ve arka camın kızağından ayırıyoruz arkadaşlar. Yeni ön cam kızağı olması gerekiyor. Şöyle ben temin ettim. Şu şekil. Arka camları otomatik yapmak için camın e, arka kızakları olmuyor çünkü. Ön cam kızağı temin etmemiz gerekiyor. Ben aldım, yeni aldım. Şöyle iki adet aldım zaten. Arka sağ yaptığım için şu an elimde bir adet kaldı. Bunu arka camı çıkaracağım hatta ben şu an. Keşke bir kameraman arkadaşımız olsa. Video biraz uzun olurdu, hem sizler için daha iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Şimdi ben arka camı çıkaracağım. Arka camın kızağından ayıracağım. Bu kızağı oturtacağım. Bu kızağı oturttuktan sonra dediğim gibi motorun o kızak bölümünü deleceğim. Şuradan onluk vida hatta ben her şeyi temin ettim arkadaşlar. Getirdim çünkü. Şöyle matkap yardımıyla. Nerede nerede nerede? Şöyle şunu deleceğim. Orta bölümü. Ondan sonra onluk vida ayarlayacağım oraya göre. Bunu arkaya oturtacağız şu şekilde. Şu şekil arkadaşlar. Şöyle kirikoyu alalım elimize. Şöyle ön izlemeli olarak göstereyim de ben. Birisi bir kameramaca, kameraman arkadaşımız olsa daha güzel olurdu ama tek başıma yani haliyle çektiğim için kusura bakmayın. Şu şekil arkadaşlar, içeriden şu şekil olacak mesela. Şuradan onluk vida açtığımız zaman şuradan bağlayacağız şuradan. Şu şekil yani içeride şöyle duracak. Camı da kızağa oturttuktan sonra o şekil direkt takacağız yani. Dediğim gibi arkadaşlar bunun bir zor bir şey yok yani. Şöyle kızak, ön cam kızağı zaten temin etmemiz gerekiyor söylediğim gibi. Nerede kızağımız? Şurada arkadaşlar. Dediğim gibi yani şu ön cam, çünkü arka cam kızakları olmuyor arkadaşlar. Bunun bilginiz olsun. Şöyle ön cam kızağı temin etmemiz gerekiyor bunun için. İki tane. Ben iki tane aldım. Sağ arkayı yaptığım için bir tane kaldı. Onu da sol arkayı şimdi yapacağım. Dediğim gibi işte arkadaşlar ya bunun fazla bir şeyi yok. Hani arka camları da otomatik yapmak güzel bir şey yani manuel. Neden manuel olsun? Eğer imkan varsa, fazla az bir masraf gidiyorsa otomatik yapalım yani, öyle değil mi?
Dediğim gibi arkadaşlar yani arka camları otomatik yapabiliyoruz. Dediğim gibi bir motor gerekiyor. Orijinal, e, orijinal motor gerekiyor. Elektrik bandı, kablo, düğme, çerçeve. Bu yani bir de elektrikten az çok anlıyorsanız yapabilirsiniz yani. Mesela arka camları herhangi bir elektrikçiye gitsek, herhangi bir yere gitsek, abi desek arka camları otomatik yapmak istiyorum. Orijinali gibi yani hani böyle çingene işçiliği gibi böyle düğme dışarıda sarkık veya Universal tarzlarında farklı bir arabaların düğmeleri de sağa sola delerek veya sarkıtarak değil de orijinal olması gerektiği gibi az önce gösterdiğim gibi o şekilde yaptırmaya kalksak adam sekiz milyar diyecek, yedi milyar diyecek, on milyar diyecek mesela yani geçiren geçirene. Elimizden de bu tür şeyler geliyorsa arkadaşlar, az çok bilginiz varsa, eliniz tornavida falan tutuyorsa, anahtarı falan tutuyorsa, az çok bilginiz varsa elektrik, e kendiniz yapabilirsiniz. Sadece temin etmeniz gereken çıkma olarak orijinal spiral cam motoru misal yani. Ha, orijinal spiral cam motoru bulamıyorsanız şayet dediğim gibi aracınızdaki ön camlar orijinalse, motorlar orijinalse onları sağ arka, sağ ön camı motorunu sağ arkaya takabiliyoruz. Sol ön camı motorunu sol arkaya takabiliyoruz. Ön camlarınki orijinalse onları çıkaralım, arkaya takalım. Önlere de piyasada olan Invers marka, S G L marka cam motorlarını öne takabilir. Çünkü hem daha fazla yeni olduğu için daha fazla seri kalkar. Dediğim gibi arkalarda normal bir şekilde saniye hesabında kalkıyor yani, güzel olması gerektiği gibi orijinal yani. Dediğim gibi yani piyasada zaten allak bullak arkadaşlar. Bilenleriniz bilir yani misal. Şu arabanın misal baskı balatasını, ya şu gördüğünüz Tofaş misal, herhangi bir Tofaş modeli baskı balatasını değiştirtmeye kalksak, herhangi bir tamirciye gitsek yedi milyardan kapı açıyor. sekiz milyardan kapı açıyor. Abi sadece işçilik yani bu arada. Ya sadece işçilik ya. yedi milyar sekiz milyar olur mu bir baskı balatanın değişimi işçiliği? Parçalar da hariç arkadaşlar. iki milyar baskı balata diyelim. Çatalıydı o bu on milyar yani misal. Ya on milyara bir baskı balata mı değişiyor Allah aşkına ya? Ya piyasa geçiren geçiren ama ya işten anlayanlarınız için, herkes için konuşmuyorum. Bazılarınız anlamıyordur ama mecbur yaptırtmak zorunda kalıyordur ustalar ama elinizden böyle şeyler geliyorsa arkadaşlar tamircilere gitmeyin yani, onlara para kazandırmayın. Hepsi için konuşmuyorum. İşlerinde düzgün, işini esnaf düzgün yapan insanlar da vardır. Hakkını alanlar da vardır da ama yedi sekiz on milyar nedir yani bir işçilik ya. Orada uğraşacak yarım saat, bir saat kaldıracak baskı balatayı, hop sağa sol sağa sol oynat oynat geçirecek, ver on milyarı. O çocuk on milyarı nasıl kazanıyordur? O, o adam on milyarı nasıl kazanıyordur? Sen biliyor musun? Bilmiyorsun. O adam on milyarı kazanmak için on beş gün çalışıyordur misal yani. Sen orada yarım saat, bir saat uğraşaraktan alıyorsun. Tamam, mesleğini öğrenmişsin. Bu meslek için belki zamanında eziyet çekmişsindir de o bizi ilgilendirmez yani. İşin hakkıyla al. on, yedi milyar alacağına dört, üç milyar al yani misal. üç milyar al, iki buçuk milyar al, iki milyar al yani ne olacak? iki milyar al. Ama tabii dükkanın vergileri yok, ışığıydı, elektriğiydi, yemesi, içmesi bizlerden çıkartıldığı için ya kısa arkadaşlar onları uzatmaya gerek yok da dediğim gibi tamircilere, dolandırıcılara, orospu çocuk, kısaca orospu çocuklarına para vereceğimize kendiniz elinizden geliyorsa kendiniz yapın yani.
Allah şükür benim elimden geliyor. Kendimi met etmiş gibi olmayayım da baskı balatasını kendim değiştirebiliyorum misal. Şaftını sökerim, diferansiyelini elim diferansiyelin içine o kadar giremem de motorun içine giremem. Ama bunlar harici elimden geliyor. Sağını, solunu, ıvırını, zıvırını. Elimizden geldiğince de yapalım. Güzel bir şey yani. Yoksa ben bunları en ufak bir şey için ben sanayiye gitseydim. Abi şunu yaptıracağım ne kadar? on milyar kardeşim. Elektrikli cam yaptıracağım abi ne kadar? on bin lira. Ya abi antifriz değiştireceğim, değiştiremiyorum. Abi bujileri değiştirir misin lan? En ufak buji değiştirmesine bile bir milyar isteyen adamlar var ya. bir, bir, bir iki milyar isteyen adamlar var ya. Bir götü boklu buji değiştireceksin misal. E işten anlamayanlar için çok kötü arkadaşlar. En ufak bir şey, iç, en ufak bir arızada sanayiye gitsek astara astara geçer. Yani her neyse, lafın kısası arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.